Ağustos iki bin yirmi dörtte Benfica'dan gönderildiğinden beri işsiz olan Alman teknik direktör Roger Schmidt, kariyerine Japonya'da devam edecek. elli sekiz yaşındaki Alman teknik adam, Japon J-League'in küresel danışmanı olacak. Son zamanlarda R B Leipzig ve Fenerbahçe'nin de tekliflerini reddeden Schmidt yeni işini şu şekilde anlattı: "Bu benim için yeni bir karar değil. Benfica ile sözleşme imzalamadan önce bile, futbolun dışında başka şeylere, özellikle de aileme zaman ayırmak istediğim için sonrasında bir süre ara vermek istediğimi açıkça belirtmiştim. Antrenörlüğü bırakacağımı resmi olarak hiç açıklamadım, ancak son zamanlarda bu konuda net bir duruşum oldu ve her hafta bunu tekrar gözden geçirmiyorum. Şimdi hedef belirlemek istemiyorum, bunun yerine olaylara doğru perspektiften bakmak istiyorum." Japonya'da danışman olarak sözleşmesi Haziran iki bin yirmi altı sonuna kadar devam ediyor.